Öncelikle herkese merhaba. İngiltere'ye gitme hayaliyle bir yola çıktık. Daha öncesinde çok yanlışlar yaptık, yanlış yönlendirmelerden dolayı. Bir aile birleşim vizesi reddimiz var. İki tane turist vizesi reddimiz vardı. Artık umudumuzu kesmiştik açıkçası. Sonra arkadaşlarımızın yönlendirmesiyle CSS ekibiyle tanıştık. Allah onlardan razı olsun. Bize bu süreçte yani her telefonumuza cevap verdiler. Dosyamızı en güzel şekilde eksiksiz olarak tamamladılar. Yaklaşık 40 günlük, 45 günlük bir sürenin sonunda olumlu haberi bugün aldık. Biz de artık CSS ailesine katıldık.
Aynen.
Bundan sonra da Allah nasip ederse onlarla beraberiz. Çok teşekkür ediyoruz bütün ekibe.
Yani tam umudumuzu yitirmişken CSS ile tanıştık ve umutlarımıza şu an yürüyoruz. Çok teşekkür ederiz herkese. CSS'yi kesinlikle sonuna kadar destekliyoruz ve onlarla çalışmanızı umuyoruz. Herkese hayatında başarılar diliyoruz.
3 reddimiz vardı.
Teşekkürler.
3 tane redden sonra bize onay aldılar. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Londra'da görüşürüz.
Başarılar diliyoruz herkese.